Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Ders çalışmaya çalışıyorum. Bazen motivasyonum düşüyor ama yakalamaya çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Sanırım havaların soğuduğundan mıdır nedir? Bir ders çalışma isteğim düşüyor ama Instagram'da böyle çalışan kişileri görünce motive oluyorum açıkçası. Belki sizlere de motive olur diye böyle YouTube videoları falan çekmeye çalışıyorum. Neyse, bugün neler yaptım? Bugün AGS denemesi yaptım. Sonunda söyleyeceğim netlerimi. AGS denemesi için erken ama benim temelim olduğu için yapıyorum ben açıkçası. Belki sizin için erkendir. Coğrafyaya çalışıyorum. Coğrafyayı da Engin Eraydın Hoca'dan çalışıyorum. Gayet güzel gidiyor. Coğrafya konumdayım. Haftaya değil de 2 gün sonra falan yer şekillerine falan geçerim büyük ihtimal. Yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyorum açıkçası coğrafyada. Eski edebiyat çalıştım. Edebiyat TV'den almıştım ben dersi. Oradan çalışıyorum genelde. Ders kitapları gelmedi ama inşallah bu hafta gelirse daha iyi olacak. Ders kitabı olmadan çalışıyorum. Aruz vezinindeyiz. Eski dilden de aynı şekilde Edebiyat TV'den çalışıyorum ve GTA Akademi'nin genel tekrar kısmından çalışıyorum. YouTube kanalı. Onu da videoda paylaşacağım. Bazıları notları almış ve çok beğenmiş. Gerçekten hani ben de beğendiğim şeyleri tavsiye ediyorum. İşte bir kitap olsun, bir defter olsun. Beğendiğim, kullandıktan sonra size tavsiye ediyorum, öneri yapıyorum açıkçası. Öyle. Onun dışında işte mevzuatın genel tekrarını yaptım. Ve eğitimin temellerini çalışacağım. Birazcık da ona bir bakayım açıkçası. Normalde her ikisini koymuyorum ama mevzuat ve eğitim bilimlerinin temellerini koymuyorum ama bu defalık böyle olsun dedim. Çünkü mevzuat biraz soyut gidiyor. Özellikle o anayasa kısımları, temel hak ve hürriyetler falan, onlar bayağı soyut gittiği için ben bir tekrar edeyim dedim. Kafama oturdu yani. Eğitimin temelleri de aynı şekilde birazdan çalışacağım açıkçası. Onu kayda alamadım. Çünkü hani bir tam video çekerken birazcık da hani şey çekiniyorum. Çekinerek çektiğim için derse de fazla odaklanamıyorum gibi oluyor. O yüzden bazı yerlere atlamak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Bu arada Instagram hesabımı takip etmediyseniz edebilirsiniz. Short kısmını atıyorum genelde videoda. Ya da kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Aklınıza takılan bir konu ya da bir kitap içeriği olur. Hani Yazabilirsiniz. Birbirimize yardımcı olalım bu süreçte. Daha iyi olur. Siz de Instagram hesaplarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Böylelikle takipleşebiliriz. Bu şekilde sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor gününüz? Çalışıyor musunuz derse? Yoksa benim gibi mi böyle motivasyon bazen düşüyor bazen yükseliyor mu? Söyleyebilirsiniz açıkçası. Ben bir de coğrafyadan soru çözeyim. Çünkü coğrafi konudan biraz soru çözsem iyi olacak. Konusuna çalıştım. Ama sorusunu da çözeyim. Bir eğitim temelleriyle coğrafya konu kaldı. Onu da bitirdikten sonra şey yapalım. Bugünü bitiririm açıkçası. Öyle yapacağım diye düşünüyorum. AGS'den kaç net yapmışım? Ondan bahsedeyim. Sözel yetenek kısmından 11.5, 11.25 net yapmışım. Tarihten 7.5 net, coğrafyadan 8 net, eğitim temelleri 22.75 net, mevzuattan da 8 net yapmışım. AGS denemesi, bu denemeyi çözüyor musunuz bilmiyorum ama bu uzman kariyerin sanırım denemesi, bilmiyorum tam olarak da. Reklam ve işbirliği yok diyelim. Uzman kariyer biliyorum ama neyse, bu denemeyi çözen var mı? 7. denemesindeyim ben. Bunu çözüyorum açıkçası. 3 deneme falan kaldı bitirmeme. 57,5 net yapmışım. Yani kötü mü iyi mi bilmiyorum. Matematik çözemedim. Matematiğe Şenol Hoca'dan çalışıyorum. Benim hocamdan. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Daha ikinci videosundayım. Ağır aksa kör topal ilerliyorum açıkçası. O yüzden keşke biraz matematik, bir de sözel mantık kısmını boş bıraktım. Uğraşmak istemedim. Belki uğraşsaydım 11.25 yapmazdım netimi ama uğraşmak istemedim. Ondan sonra bir de işte o paragraf birkaç soruya geri dönmem lazımdı. Dönmedim falan filan işte, neyse. Böyle bir şey oldu. Aslında yalap çap bir deneme çözmek istemedim ama bugünlük dedim böyle olsun. Sıkıştırayım araya dedim. Bir de yoğun bir program yapmışsın bugün bayağı bir. Sanırım süre uzayacak gibi ama bakalım. Genelde 6-7 saatlik bir çalışma sürem oluyor. Onun dışında hani yükseltir miyim, azaltır mıyım bilmiyorum. Dediğim gibi bu aralar havanın şeyinden kaynaklı falan bir soğuma oluyor gibi <laughs> derslerden. Neyse bakalım yani. Sizler seviyor musunuz videolarımı, attığım videoları falan beğeniyor musunuz bu arada? Bir de ben hani böyle denemelerde postitlere yazıyorum çok aklıma takılan şeyi. Belki ilerleyen zamanlarda çıkar karşıma diye. Onlara bakıyorum falan filan. Bu şekilde yazıyorum açıkçası.
Genelde şu pembe deftere çok fazla işte günün ne işleyeceksem, o gün ne yapacaksam yazıyorum. Deneme netlerim de olsa yazıyorum. İyi ki almışım bu defterleri. Gerçekten çok işime yarıyor. O yüzden bence sizler de böyle bir defter edinebilirsiniz. Her gün yazabilirsiniz. Gününüzü planlayabilirsiniz açıkçası. Sizler deneme yapıyor musunuz? Başladınız mı? Özellikle temeli olanlara söylüyorum. Hani ya da ilk aşamada yaptınız mı? Netleriniz kaçtı? Çoğu netlerini paylaşmak istemiyorum ama ben genelde paylaşıyorum. Sanırım deneme kolay olduğu için mi bilmiyorum ama hani hedefim 72'lerde netti ama 57,5 dediğim gibi hani dönseydim belki ihtimal bir şey olurdu. Bir de matematik işte yapmak gerekiyor sanırım. Genelde matematiğe çalışacağım ve ÖABT'ye çalışıyorum. Ama matematikte çalışmam gerekiyor tabii. Onun dışında ama işte neyse artık yapacak bir şey yok. Bu deneme bitsin. Bir iki tane daha deneme var. PGM'in denemelerini almıştım. Onları çözmeye başlayacağım. Bilmiyorum. Deneme için erken ya da geç bilmiyorum ama çözüyorum ben açıkçası. Siz neler düşünüyorsunuz bu netimde, 57,5 netimde? Yazarsanız yorumlarda buluşalım. O şekilde. Siz de hemen kalkın ya deneme çözün ya da birlikte ders çalışalım. Böyle motive olun. Yoksa ben bu videoları neden atayım? Hem motive olalım hem de birlikte çalışalım istiyorum. Sizler de böyle video izlerken böyle motive oluyor musunuz? Ben genelde Instagram hesaplarında böyle hikaye kısmında ders çalışıyorlar falan ya. Onlar çok hoşuma gidiyor ve izliyorum açıkçası. Ya da YouTube'da Study With Me'ler falan izliyorum. Ben de çekmiştim bir tane Study With Me bir saatlik falan. Onunla deneme çözüyorum. Bence sizin işinize yarayacak. Sanırım ilk videom mu? Bir bakabilirsiniz açıkçası. O şekilde deneme çözebilirsiniz. Ben açıyorum mesela ekranda. O şekilde çözüyorum açıkçası. Biraz da ev ortamında çalıştığım için gürültü istiyorum. Çünkü sınav gürültülü bir ortam olacağı için birazcık da gürültü arıyorum açıkçası. Öyle yani. Umarım çalışıyorsunuzdur. Umarım. Yani çalışın, çalışalım birlikte. Motive olalım açıkçası. Öyle. Çekmek istediğim başka videolar var aslında. Hani kütüphane olsun, farklı yerlerde ders çalışma olsun ama vaktim olmuyor açıkçası. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Her gün de video atmak isteği geliyor açıkçası.
Aslında bu sizin istemenizle bağlı. Eğer deseniz ki her gün video atarım ama öyle bir istem gelmedi. İstek gelmediği için de ben de ara ara atıyorum açıkçası. Bazılarınız diyor işte hocam gerçekten çok motive oluyoruz atın video falan diye ama işte hem bir de vakit olması gerekiyor ya. O ÖABT kısmı yoruyor beni ya, herhalde ondan mı vaktim yok bilmiyorum. <laughs> Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bol bol çalışın. Yani bol bol ders çalışalım. Motive olalım. Biz emeğimizi verelim. Rabbim mutlaka karşılığını verecektir. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bu arada son kısmı videonun son kısmına koydum. Oradan bakabilirsiniz. Bir de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Eski Türk Dili'nin genel tekrar notlarına falan. O şekilde ben de bir küçük bir alışveriş yapmıştım. Onu da gösteriyorum işte.